Hadi bakalım. Vakit geldi. Şimdiden şafağı saymaya başlayın.
Biz ne sayacağız? Asıl şafağı sen sayacaksın.
Bak kendine dikkat et oğlum. Yemeğini falan ihmal etme. Zarganalar gibi dönersen külahları değişiriz.
Semahat abla. Ana kucağı değil orası. Asker ocağı. Ne verirlerse onu yiyecek işte.
Sen de annemin canını sıkma şimdi.
Tamam.
Ne güzel vedalaşıyorduk şunun şurasında. Hadi anne.
Oğlum. Oğlum.
Az daha karını unutacaktın.
E hadi artık Cemal. En büyük asker bizim asker yapacağız daha. Millet bekliyor.
Garibim Cemal üzülmesin diye gözyaşlarını sakladı. Bir de senin yaptığına bak. Bu niye odasına kapandı şimdi?
Duymadın mı Aysel? Başı ağrıyormuş kızın.
Ya ne demezsin. İşler yine bana kaldı ama. Sofrayı kim toplayacak? Aysel. Masayı kim silecek? Aysel. Bulaşıkları kim yıkayacak? Tabii ki Aysel. Bu evde neyim ben anlamadım ki.
Kızım idare et işte. Kocası yeni gitti.
Cemal benim kardeşim, senin de oğlun anne. Bizim de canımız var.
E kızım söyleseydin o zaman, bana niye konuşuyorsun?
Hayırdır, nereye böyle?
Hatice'lere gidecektim. Çarşıdan bir şeyler almış da.
Git kızım git.
Aysel. İstersen sen de gel.
Benim işim olmaz onunla.
Nasıl istersen.
Şu haline bakılırsa Hatice'ye değil de defileye gidiyor gibisin.
Aysel haklı kızım. Artık üstüne başına biraz çeki düzen vermen lazım. Kocan yok başında. Artık bize emanet.
Ama hepsi eski giydiklerim.
Olsun. Yine de toparlan biraz.
Anne iyi dedin. Bunun suyuna gidersen tepemize çıkar vallahi.
Çıkmaz çıkmaz. Feride haddini bilir.
Cemal'e kaçtığında böyle söylemiyordun ama. Ailesine hayrı olmayanın bize hiç hayrı olmaz diyen sen değil miydin? Hı?
Ailesi mi kaldı Aysel? Kızım bizden başka kimsesi yok. İyi hadi. Fazla gecikme olur mu?
Eh gözün yollarda. Asker mektubu beklersin artık.
Daha şimdiden özledim onu.
Ama merak etme. Göz açıp kapayana geçiyor işte. Öyle diyorum da... Yavuz abin gelene kadar günleri saya saya bitirememiştim. İnsan hasreti bitirdiğinde günleri de bitiriyormuş meğer.
Merhaba Feride.
Merhaba Yavuz abi.
Allah kavuştursun. Ne diyeyim? Gitmeden şu Cemal'i bir göremedim ya, ona yanıyorum.
Hayrola Yavuz, sen bu saatte gelmezdin.
Araba bozuldu. Tamire verdim.
Desene bütün gün evdesin.
Aynen öyle.
Ya işte böyle Ferideciğim. Hasret bitince adamın eve gelmesi bile koyuyor insana. Bütün gün ayak altında. Gel de katlan. Neyse bizi boş ver. Evde durumlar nasıl? Aysel'le aran nasıl? Hala dikenlerini batırıyor mu?
İdare ediyoruz işte.
Kızım ezdirme kendini. O hastanın tekidir. Alttan alırsan üstüne çıkar.
Onu da çağırmıştım ama gelmek istemedi.
Bu eve mi gelecek? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Üstelik Yavuz da evde. Tam pişti olurlardı. Bu zamanında Yavuz'a sevdalıymış. Ya önceleri Yavuz da sevmiş ama Aysel'i biraz tanıyınca aman demiş bizimki. Zor kaçmış. Eskiden de kötü huyluydu. Biz evlendikten sonra daha da karardı. Ona dikkat et Feride. Dikkat et, sana bir zarar vermesin.
Hala gelmedi.
Gelir birazdan.
Anne, bu kızı tek başına dışarıya salma bu kadar.
Niye ki?
Salma işte. Laf olur, dedikodu olur, her şey olur. Sonra Cemal'e ne deriz?
Kızım arkadaşına gitti işte.
Böyle başlar hep. Sonra da tutamazsın evde.
Bana akıl öğretme Aysel. Ben adamın midesinden geçeni anlarım.
Hı.
Feride. Kızım bir daha fazla gecikme olur mu?
Ama hava kararmadı daha.
Olsun. Merak ediyorum işte.
Peki anne.
İyiyiz Cemal, ne olsun. Hep aynı, bıraktığın gibiyiz. Asıl sen nasılsın? Haberler sende.
Karargahtayım abla. Acemilikten sonra biraz kafamı dinlerim sanıyordum ama... Burada daha bile kafa yoruyoruz. Abla, Feride orada mı?
Burada değil.
Allah Allah. Geçen sefer de yoktu abla. Ben konuşamayacak mıyım bu kızla? Nerede şimdi?
Hatice'lere kadar gitti. Ne bileyim ben, haberim yok. Gelince aradığını söylerim. Tamam, peki. Anneme diyeceğim var mı?
Peki canım. Bizi düşünen yok tabii. Varsa yoksa
Kimdi arayan?
bir arkadaşım.
Arkadaşın mı?
Ne o? Benim arkadaşım olamaz mı yani?
Yok, onun için değil. Cemal aramıştır diye sevinmiştim.
Aman hiç sevinme. Çocuğun seni düşünecek hali mi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.